sekiz yıl önce bugün köprüde başlamıştı hareketlilik. Üniformalı darbecilerin askeri araçlarla geçişi kapatması bir tatbikat ya da terör operasyonu ihtimalini getirmişti akıllara. Ancak saatler ilerledikçe tanklar sokağa indi, jetler alçak uçuş yaparak korku saldı. Ve Türkiye bir kez daha darbe tehlikesiyle karşı karşıya geldi. Ancak bu sefer farklıydı. Başkan Erdoğan'ın çağrısıyla milyonlar sokağa çıktı ve İstanbul'da sabaha kadar sürecek destansı direniş başladı. İşte on beş Temmuz iki bin on altıda İstanbul'da yaşanan o sıcak saatler.
Herkes evlerine diyor.
Sıkı yönetim var, kimse evine geçer, evinden dışarı çıkmasın. Devam edin, çabuk evinize olun.
on beş Temmuz iki bin on altı akşam saatleri Boğaziçi Köprüsü'nde hareketlilik var.
Abi kapat. Yani niçin, niçin müdahale ediliyor? Bilmiyorum, abi kapat. Bana sıkı yönetim. Tamam. Kapat abi. Sıkı yönetim. Sıkı yönetim abi.
Eli silahlı askerler Asya'dan Avrupa'ya geçişleri kapatmış bekliyor. Görenler anlam veremiyor, televizyonlar son dakika olarak haberi geçiyor ve herkes aynı soruyu soruyor. Neler oluyor?
yüz yıllık Cumhuriyet tarihi boyunca darbe ve muhtıralarla mücadele etmiş olan Türkiye, on beş Temmuz iki bin on altı akşamında da yine aynı kaderi yaşamak üzereydi. Darbeciler o zaman adı Boğaziçi olan köprüdeki geçişleri askeri araç ve silahlarla tek yönlü olarak kapatmış ve kimse ne olduğunu anlayamamıştı. İlk etapta da kimsenin aklına bir darbe ihtimali gelmedi. Aslına bakarsanız gelmek de istemedi. Ancak ilk fitil çoktan ateşlenmiş ve darbenin ayak sesleri duyulmaya başlamıştı.
Sadece köprüde değildi askerler, sokağa da inmişti. Jetler İstanbul semalarında alçak uçuş yapıyordu ve dönemin başbakanı Binali Yıldırım'dan gelen açıklamayla gerçek ortaya çıktı. Darbe oluyordu.
Asker içerisinde bir yapılanmanın bir teşebbüsünden söz ediyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Vatandaşımın bunu bilmesini istiyorum. Asla ve asla bu gibi kalkışmalara pabuç bırakmayacağız. Ee, vatandaşlarımız sakin olsunlar.
Halkın darbecilere tepkisi çoktan başlamıştı. Gözler Başkan Erdoğan'ı arıyor, herkes ne yapacağını, ne diyeceğini merak ediyordu ve o tarihi çağrı geldi.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım.
Kimsenin beklemediği bir şey oldu ve kalkışmanın seyri değişti. Darbeciler tank ve silahlarla korkutabileceğini düşündüğü halkı destansı bir mücadele verirken buldu. Darbe haberinin yayılmasıyla binlerce kişi İstanbul'un dört bir yanından akın akın köprüye geldi.
Halk darbeye direndi, namlunun ucuna yürüdü, tankların önüne yattı. Üniformalı cuntacılara meydan okudu.
Şanlı direnişe televizyonlar da katıldı. Başta Kanal yedi Medya Grubu olmak üzere bütün televizyonlar darbenin karşısında durdu.
Gün o gündür. Hiç kimse evinde oturmasın. Herkes dışarı çıksın. Herkes sokağa çıksın.
Köprüde konumlanmış keskin nişancılar kurşun yağdırdı. En büyük kayıplardan biri yaşandı.
O hacıyı vurmuşlar, gözlüklü sakallı hacıyı, şapkalıyı. Kardeşim şurada araba var, araba var. Arabaya git, arabaya git. Lan ambulans nerede?
Şehit olanlar, yaralananlar, çığlıklar, köprü mahşer yeri gibiydi. Herkes kendi canını unutmuş, yaralıların yardımına koşuyordu.
Köprüde başlayan direniş herkese güç vermişti. Darbeciler amacına ulaşamadıkça dozunu da arttırdı. Silahlar halka doğrultuldu. Tanklar şehrin caddelerinde sivilleri katletti. Halkın hızla büyüyen mücadelesi Saraçhane'ye de sıçradı. İ B B'nin işgal edildiği haberinin alınmasıyla binlerce kişi buraya geldi.
Saraçhane'de de silah sesleri susmadı. O sesleri Allahu Ekber nidaları bastırdı. Darbeciler kurşun yağdırırken vatandaşlar geri adım atmadı.
Bir tarafta halk, diğer tarafta darbeciler. Bir taraf durdurmaya çalıştı, diğer taraf kurşun yağdırdı. Artık milletin yanında polisler de vardı. Burada öyle saatler yaşandı ki gözünüzü çevirdiğiniz her yerde ya gazi olmuş ya da şehit düşmüş bir halk vardı.
Direniş saatlerce sürdü. Saraçhane'deki görüntüler köprüden farksızdı. O gece İstanbul'un birçok yerinde aynı manzara vardı.
Darbeciler kritik öneme sahip yerleri işgal etmekte kararlıydı. Aynı saatlerde Atatürk Havalimanı'nda da tanklar girişleri kapatmış, darbeciler kuleye doğru hareket etmeye başlamıştı. Amaç hava kontrolünde ele geçirmekti. Halkın direnişi burada da sürüyordu. Milyonlar Başkan Erdoğan'ın çağrısıyla sokağa çıkmıştı ve şimdi herkes onu bekliyordu. Ancak Başkan Erdoğan'ın İstanbul'a gelmesi riskli ve tehlikeliydi.
Başkan Erdoğan ve beraberindekiler tüm bunlar yaşanırken uçakta İstanbul'a iniş yapabilmek için plan yapıyordu. Özel harekat polisleri gelen talimatla operasyona başladı. Kule hainlerden temizlendi. Erdoğan'ın olduğu ata uçağı yolcu uçağı olarak kuleyle iletişime geçti. Görevliler içerideki karışıklığı ve havadaki tehlikeyi böyle anlattı.
Kulenin durumu şu an e, bayağı bir karışıkmış. İçeride hem sivil hem asker hem polis e, olduğu için. Onun dışında piste inişinizle ilgili bir sıkıntı yok. Hocam bir trafik bilgisi vereceğim. Askeri bir trafik temasımız yok. E, Akıncı'dan kalktığını e, Öğrendik. Ne yapabileceğini bilmiyorum. Bunu söylemek istedim. Yani sizin de niyetinizle etkili olabilecek diye.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan sonunda İstanbul'daydı. Hiç bekletmeden ilk açıklamasını yaptı. Darbecilere seslendi.
Bu millet tarafından size verilen bu silahları eğer siz size bu silahı veren milletinize doğrultursanız bunun bedelini de faturasını da ağır ödersiniz. Bu yanlıştan çabuk dönmeniz lazım.
Başkan Erdoğan beraberindekilerle birlikte İstanbul'a ulaşmıştı. Onu gören milyonlar rahat bir nefes aldı. Direniş artık çok daha güçlüydü. Halk ve polis darbecileri bir bir yakalıyordu. Başarılı olamayacağını anlayan cuntacılar da silahlarını bırakıp teslim olmaya başlamıştı. O gün milat oldu. Darbe günü olarak belirlenen on beş Temmuz, Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak takvimlerde yerini aldı.
Gece boyu polis ve asker kritik noktalardaki darbecileri gözaltına aldı. Köprüde başlayan darbe girişimi yine köprüde bitti. on altı Temmuz sabahı oradaki cuntacıların da teslim olmasıyla kalkışma resmen son buldu. Türkiye iki yüz kırk sekiz şehit verdi, yüzlercesi gazi oldu. Üzerinden geçen sekiz yılda yaptıkları fedakarlık bir an olsun unutulmadı. Ve Türk milleti ülkesine, bayrağına ve demokrasiye sahip çıkarak bir destan daha yazdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.